Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyiyiz, biraz sıkışıyoruz.
Heyecanlıyım. Hoş bulduk.
Evet, o heyecan geçer şimdi biraz sonra. Hep öyle oluyor. Nefes alın biraz.
Evet, nefes alıp nefes vermem lazım böyle.
Evet.
Derin derin.
Evet. Damatlar evine hoş geldiniz.
Siz anlatın biraz kendinizi, arkadaşlar da bir fikir sahibi olsunlar.
Çok heyecanlandım ya.
Bir şey içer misiniz?
Su.
Bir de Eser kalkıp kalkmayacak mı diye baktım.
Sen.
Yırttın, yırttın.
Sen kendini bitirdin.
Eser getiriyor da ondan sonra da başı belaya giriyor sürekli.
Evet, takip ediyorum, izliyorum.
<laughs> O yüzden kusura bakma.
Kimsiniz, nesiniz abi?
Şöyle
Evet, ben de sordum işte.
Ben 22 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ankaralıyım. Ankaralıyım. Ankaralıyım yani. Ayıbım.
Vay.
Ankara'nın neresinden?
Gelinlerden de bir
Hıdırlık.
Hıdırlık.
Ne iş yapıyorsun?
İşletmeciyim. Yok canım.
Ya neresi?
Bahçeli Evler.
Ha, tam buz pistinin orada.
Hemşerimiz.
Çok zamanım geçti orada.
Senin hemşerin asıl orada. O da
Hemşehrimiz.
Anlaşacağız.
O da Tunalı'da.
Kütüphanenin orada çok zamanım geçti.
Nerede? Ha.
Evet,
Anladım.
Bahçeli Evler.
Öyle. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Çalışıyor musunuz, okuyor musunuz?
Çalışıyorum. Okumuyorum.
İşletmeciyim.
İşletmeciyim aynen.
Duymadım ben.
Öyle.
İşletme neydi?
Böyle telefonla arıyorsun.
İşi işletiyorsun.
İş yeri.
Business administration.
Business, okay.
İş yeri yönetimi falan yönetimi.
Aynen. Bir iş yerinde. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu aynı zamanda aşçımız bizim.
Güzel yemekler yapıyor yani.
Çok. Ne demek kardeşim? Gerçekten.
Var mı bana sormak istediğiniz bir şey yani sizin?
Soracağız canım, yavaş yavaş.
Siz nasıl karar verdiniz bu programa katılmaya?
İzliyordum.
Tamam. Peki o izlenimlerinizi de anlatın.
Takip ediyordum.
Bizlerle ilgili.
Sizler çok iyisiniz. Sevimli, sempatik, neşeli. Hepiniz. Kızlar tarafında...
Hazır mısınız kızların evine gitmeye?
Aslında hazır mıyım değil miyim bilmiyorum. Orada biraz tereddütlüyüm. Hani ne olur bilmiyorum.
Medeni cesaret. İyi.
Aklınızda bir aday var mı?
Var.
Hayda.
Dur su iç.
Hadi bakalım.
Söylemeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söylemek istiyorum. Söyleyeceğim. Zaten tek onun için geldim. İzleyerek geldim. Ailemin onayı olarak da geldim.
Wow.
O. Sadece aklımda o. Onu alıp ve gidiyorum. Sadece o.
Güzel bir cesaret.
Bu kadar. Evet.
Alıp
Başka birisiyle ilgilenmek istemiyorum.
Wow.
Vay.
Bravo.
Hadi bakalım.
Bunu söylerken de heyecanlandım yalnız.
Adnan.
Hayırlısı.
Merak etmiyor musunuz?
Evet, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Ha, ben de sizin sormanızı bekliyorum.
Kim? Ben sorayım.
Emre.
Hadi hayırlı olsun.
Allah inşallah.
Tamamını
Allah Allah.
Aa, surata bak.
Bu tam